Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan Bahar. Bildiğiniz üzere Mustafa Ak'a geçen gün beni taklit ettiği için bir diss atmıştım. Ama o da bana karşılık vermiş. Şimdi illa kaşınmış. İlla demiş ki Mertcan gel beni diss at bana. Ben de ona bir diss atacağım bugün. Başlayalım. Tipe bak, tam bir pişmiş bok. Erkek gibi görünsen de cinsin top. Benim boş laflara karnım tok. Senin video çekmeye hakkın yok. Erkek gibi görünsen de cinsin top. MC Yaralı Şişman 2013. Yo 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 yo. Musti bak. Bak sen ileri gidiyorsun Musti. Bak atletle geziyordum. Video çekmek için bunu giydim. Gerisini sen düşün. Gerisini sen düşün. Sen beni bu kadar sinir ettiysen gerisini sen düşün. Anladın mı beni? Bak sana son uyarım Musti. Bir daha seni görürsem o ümüğünü sıkarım seni. Şuranı. Yani Diyanet işleri. Alo. Buyurun. He bakalım, ben de ona diss atıyordum şimdi. Tamam, ileteceğim. Onun amına koyacağım diyor. Peki bakalım. Peki. Daha çözemedik hangi cami ama bu tiple kesin Sultanahmet'e molotoflamıştır bu. Şerefsiz ibine. Peki. Nihat Hatipoğlu orada mı bakalım? Tamam, selamlarımı ilet. Bana o Mekke'ye gitti bak. Mekke'ye gitti. Bana bir şişe zemzem göndermedi. O ya tamam bakalım, ben sonra görüşeceğim o Nihat'la. Tamam. İyi günler. Diyanet işlerine bile kendini soğuttum Mustafa. Şimdi kaybol burada.